Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzla sizlerle beraber kombimizdeki ses problemini, e, yani ses problemi hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle ki musluktan sıcak suyu açtığımız zaman cihazımızda aşırı bir ses olayı var arkadaşlar. Şu anda bakıyoruz. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Ve alevi kesti. Musluktan sıcak suyumuz akıyor. Ama şu anda altmış dereceyi gördü ve kombi alevi bıraktı arkadaşlar. Fark ederseniz zaten suyumuz da az akıyor. Şöyle daha iyi görmeniz için. Suyumuz da bayağı bir az akıyor. Şimdi tekrardan ekranı gösteriyorum size. Dikkatli bakın. Şuradaki görmüş olduğunuz alev işaretidir. Bakın gitti. Suyumuz halen açık ama alev işareti yok oldu. Ee, bu durumda ne yapabiliriz? Ne yapmamız gerekiyor? Bu konu hakkında size kısaca bilgi vereceğim. Kombimiz Alarko Trendy D modeli. Yani bu hermetik bir kombidir. Tek eşanjörlüdür arkadaşlar. Ee, bu durumda cihazımıza makine bağlamamız gerekiyor. Şimdi ben size e, ne yapmamız gerektiği hakkında zaten uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Gördüğünüz gibi tekrar alevi kesti. Arkadaşlar e, şu anda ben e, dört tane porçöz aldım. Kireç çözücü BİM'den aldık. Şimdi normal şartlarda ben e, kombilerde, yani müşterinin kombisine gittiğim zaman dört adet porçöz kullanmıyorum. Çünkü bu e, eşanjörü delebilir. Bu benim kendi dairem olduğu için kendi dairemde özellikle dört tane kullanmak istedim. Çünkü yani terzi kendi dikiğini dikemez diye bir söz vardır. Gerçekten doğrudur. Kombimde e, bir aydır sorun var ve bir türlü vaktim olmadı yaptırayım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi dört tane porçöz aldık ve bu dört porçözü şurada görmüş olduğunuz makinenin içerisine katacağım. Şöyle arkadaşlar bir tanesini boşalttım. Sizlere göstermek için tekrardan çekiyorum. Şöyle şu ikisini de. Yalnız bu işlemi yaparken halılara falan dökülmemesine çok dikkat ediyoruz. Zira halıyı deliyor. Yani bayağı bildiğiniz bir delik açıyor. Daha sonra son porçözümüzü de Makineye dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle bu işlem bittikten sonra şimdi ben kamerayı buraya bırakacağım. Tek kişi olduğum için e, uzaktan çekecek. Ve ben e, makineye bağlamaya çalışacağım kombiye. Makinenin herhangi bir hortumunu bağlayabiliriz. Yani bu hangisini hangi yere bağlayacağımızın önemi yok. Başına conta atıyoruz. Daha sonra buraya bağlıyoruz. Makinenin içerisine biraz su ilave etmemiz gerekiyor. Yani sadece suyla yapamayız. Biraz daha verebiliriz. Evet, yeterli. Bu hortumu da hemen diğer birine soğuk su girişine, birine sıcak su çıkışına bağlıyoruz. Bu arada kameradan biraz uzak olduğum, sesim iyi gelmeyebilir arkadaşlar. Evet, bağladıktan sonra fişimizi takıp cihazı çalıştıracağız.
Evet arkadaşlar, makinemizi çalıştırdık. Şu anda kombimizi de çalıştırıyoruz. Çünkü bu kimyasalı ısıtmamız lazım. Yani içinden geçen kimyasal bir şekilde ısınması lazım. Ee, şu anda görmüş olduğunuz gibi makine çalışmaya başladı. Makinenin bu çift yönlüdür. Bir tarafa bastığın zaman diğer taraftan, bir tarafa bastığın zaman diğer taraftan. Şimdi biz bu hortumdan basmamız lazım. O yüzden öne doğru, yani şu şekilde basacağız. Ve hemen gördüğünüz gibi sıcak suyu gördü. Yaklaşık bir yarım saat boyunca makine çalışacak. Yarım saat sonra tekrardan size sonucu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık olarak yirmi yirmi beş dakikadır çalışıyor. Bakın altmış altıya kadar çıkmış sıcaklık. Şimdi bunu yaparken, yani evinize gelecek olan teknik servis yaparken ortalama yarım saat çeker arkadaşlar. Bunu, yani bu işlem yarım saat çeker. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Bunu evinize gelen teknik serviste söylemeniz gerekiyor. Nedir bunlar? Ee, mesela benim banyodaki musluğumdan veya mutfağımdaki veya e, lavabodaki e, armatörden suyum az geliyor derseniz, bu işlemi yaparken biz e, şu bağlantıyı söküyoruz. Şu bağlantı kalıyor. Bunu söküyoruz. Tekrar bu bağlantısını buradan yapıyoruz. Kimyasalı bastığımız zaman o kimyasal bu musluktan geçiyor. Yani bu musluğun altlarında şurada şuralarda bayağı bir kireçlenme oluyor. Veya musluğun başı sökülmüyor bazen. Bu musluk armatörlerinin alt kısmında da bir e, filtresi vardır. Küçük küçük filtreler olur. Bu filtreler arkadaşlar kireç olduğu için e, biz makineden kimyasalı oraya gönderdiğimiz zaman e, daha temiz oluyor. Hani musluğun akışı daha bir e, gür oluyor. Şimdi ben e, videoyu tekrar durdurup bağlantıyı sökeceğim. E, bağlayıp ayarlayacağım. Tekrardan videoya devam edeceğim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bağlantıyı söktük. Tekrardan bu bağlantıyı yaptık. Sadece bu kaldı. Yani giriş bağlantısı kaldı. Şimdi makinemizi tekrardan çalıştırıyoruz. Ve buradan sıcak suyumuzu yavaş yavaş açıyoruz. Hani azar azar açıyoruz. Yani az önce sıcak suyumuz baya baya bir az geliyordu. Şu anda bu akışı düzeltmiş olacağız burada. Görmüş olduğunuz gibi ben hemen kapattım. Yavaş yavaş açıyoruz. Çünkü kimyasal madde kıyafette ve giyside çok ciddi bir etki yapıyor.
Ben şu anda musluğu yarım açmışım, tam açmamışım. Çünkü fışkırabilir. Şöyle yavaş yavaş temizlenmesini bekliyoruz. Görüyorsunuz. Yani bu e, benim şu an banyoda suyum gayet güzel geliyor. Hani banyoda az geliyorsa banyoya da uygulayabilirsiniz bu işlemi. Hani bunu evinize bu makineyi bağlayan e, teknik servise bu konuda bahsedebilirsiniz. Yani böyle bir sıkıntım var, E, bunu da giderir misiniz diye. Yani o anki imkanları varsa yapabilirler. Bunu yetkili servisler yapmıyor. Çünkü e, ben de yetkili serviste çalıştığım sırada hani e, çalıştığımız müdürlük buna izin vermiyordu. Çünkü bu musluk armatörlerine zarar verebilir. Hani benim evdeki musluk armatörü taş patlasın elli altmış liralık. Bazı evlerde çok pahalı bir musluk armatörleri olabiliyor. Ondan dolayı buna izin vermiyordular. Şu anda makinedeki kimyasalın bitmesini bekliyorum. Buharı görüyorsunuz. Gayet de sıcak. Evet, bitti kimyasalımız. Şu anda e, tekrardan videoyu durduracağım. Bağlantıyı sökeceğim ve son işlemine bakacağız. Nasıl olmuş kombimiz? Düzelmiş mi, düzelmemiş mi? Evet, şu anda işlemimiz bitti. Sıcak su derecemizi yine eski haline getiriyoruz. Ve sıcak suyu yavaş yavaş açıyoruz arkadaşlar. Vanasını yarım açtım. Evet. Şu an önce akışımıza bakalım. Evet, suyun akışını görüyorsunuz. Gayet gür oldu. Akış baya baya bir gür oldu. Su açık kalsın, hemen derecemize bakıyoruz. Derecemiz görmüş olduğunuz gibi hani e, çok ciddi bir yükselme olmuyor. Az önce altmışlara vurup alevi hemen kapatıyordu. Şu an görmüş olduğunuz gibi alevi de bırakmıyor. Alev işaretinin simgesini görebiliyorsunuz burada. Alevi de bırakmıyor ve e, gayet de düzgün bir şekilde çalışıyor. Gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Suyun akışı da yükseldi. Yani cihazımızda şu an dinlediğiniz gibi şöyle yaklaştırayım. Cihazda bir ses olayı da yok. Yani ses olayı da gitti. Arkadaşlar cihazımızda ses olayı varsa, yani çok çakıl taşınmış gibi bir ses yapıyorsa, sıcak su bir sıcak bir soğuk geliyorsa bu işlemi yapmamız gerekiyor. Tabi bu bahsettiğim hermetik marka kombiler için geçerli.
Bir kombinin hermetik mi yoğuşmalı mı olduğunu nasıl anlarız? Onun konuda da size bilgi vereyim. Şu an görmüş olduğunuz gibi dört tane boru var burada arkadaşlar. Buradan ekstra bir yoğuşma gideri olmuyorsa, yani böyle gri gırtlak tırtırlı bir hortum olur. E, damlayan damlaya böyle gelen bir gideri yoksa arkadaşlar bu hermetik markadır. Yani bunu siz bu şekilde anlayabilirsiniz. Şu anda bak görmüş olduğunuz gibi sıcak suyumuz gayet sağlıklı bir şekilde geliyor. Akışı da bayağı bir gür oldu. Şu anda elimi vuramayacağım kadar sıcak geliyor. Ee, soğuma olayı bir daha olmayacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.